G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın ikinci iş gününde piyasaları incelediğimizde Avrupa'da toparlanmanın, ekonomik toparlanmanın aksaması ve buna yönelik verilerin de devam etmesiyle birlikte negatif bir havanın etkili olduğunu görüyoruz. Diğer yandan A B D piyasalarındaysa bilanço sezonunun etkilerinin borsa endekslerine yansıdığını ifade edebiliriz. Avrupa'ya göz atacak olursak burada verilerin takip edildiğini gördük ki burada İngiltere'de Eylül ayına ait enflasyon rakamları açıklandı. Aylık bazda yüzde sıfır olarak gerçekleşen enflasyon yıllık bazda ise yüzde bir nokta ikiyi işaret etti. Diğer yandan Avrupa'daki Euro bölgesi sanayi üretimine baktığımızda burada yüzde bir nokta sekizlik bir gerileme yaşandığını görüyoruz ve bu ortalamayla birlikte yıllık bazdaki gerilemenin yüzde bir nokta dokuz olarak gerçekleştiğini de ifade edebiliriz. Diğer yandan olumsuz gelişmelere bir ek de Almanya'da Ekim ayına ait Z E W Ekonomik Endeksi olarak karşımıza çıkıyor. Burada da eksi üç nokta altı olarak gerçekleştiğini gördük endeks rakamının. Beklenti yüzde sıfır nokta sekizlik bir düşüş gerçekleşmesi yönündeydi. Bununla birlikte iki yıldır endeksin göstergenin ilk kez negatif bölgeye gerilediğini gördük. Endekse ilişkin raporda da gelen siparişler sanayi üretimi ve dış ticaret başlıklarının bu negatif görünümde etkili olduğu, bunun kaynağının ise jeopolitik endişeler olduğu ifade edildi. Diğer yandan Almanya hükümetinin beklenen büyüme tahmini rakamları açıklandı. Burada da iki bin on dört yılı için büyüme tahmininin yüzde bir nokta sekizden yüzde bir nokta ikiye düşürüldüğünü gördük. Bu negatif havaya ek olarak Bank of America'nın fon yöneticileri anketi ve bunun sonuçları takip edildi. Burada öncelikle Fed'in bu ayki toplantısı parasal genişlemede sona gelinmesi, Fed'in para politikalarındaki genişlemesindeki sona gelinmesi ve sıradaki kararlarla ilgili belirsizlik piyasalarda endişe oluşturuyor satırları yer aldı. Diğer yandan bu parasal genişlemenin yakın zamanda sona ereceğinin endişe yarattığı yüzdesel olarak da yatırımcılar arasında karşımıza çıktı. Avrupa tarafına ilişkin açıklamalarda ise burada ayın başında Avrupa Merkez Bankası tarafından düzenlenen toplantı ardından para politikası, politikalarına yatırımcının kuşkuyla, daha da kuşkuyla yaklaştığı görülüyor. A B D tarafında başta belirttiğimiz gibi bilanço haberlerinin etkili olduğunu görüyoruz. Burada özellikle J P Morgan, Citigroup ve Johnson and Johnson'ın etkili olduğunu söyleyebiliriz. Burada beklentilerden güçlü rakamlarla birlikte Önde gelen borsa endekslerinin pozitif yönde destek bulduğunu ifade edebiliriz. Diğer yandan Uluslararası Enerji Ajansı'nın iki bin on dört yılı için, e, revize ettiği rakamları takip ettik. Burada da iki bin dokuzdan bu yana görülen petrol talebindeki en düşük seviyeye çekildiğini gördük tahmin rakamlarının. Diğer yandan buna ek olarak Petrol İhraç Eden Ülkeler Birliği OPEC petrol üretiminin Eylül ayında on üç ayın rekor seviyesine çıktığını gördük ve üretime dair, e, artan endişeler, diğer yandan talebin de, küresel talebin de azalmasıyla birlikte Brent petrolün dört yılın ardından tekrar seksen yedi doların altına sarktığını da ifade edebiliriz. Yurt içi piyasalara baktığımızda yarın açıklanacak yurt içinde önemli veriler öncesinde yüzde sıfır nokta elli yedilik değer kaybıyla BIST yüz endeksinin günü yetmiş dört bin altı yüz seksen altı puandan, yani yetmiş beş bin eşiğinin hemen altında tamamladığını görüyoruz. Dolara baktığımızda ise burada üç günlük hareket aralığının dışına çıkılmadığını, bir bekleyişin hakim olduğunu ifade edebiliriz. Şu an güncel seviyesine baktığımızda iki yirmi yedi elli seviyesinde dolar hareketlerini sürdürüyor. Euro Türk lirasına baktığımızda burada da iki seksen sekiz yirmi bölgesinde hareketlerin sürdüğünü ifade edebiliriz. Günün önemli başlıkları, etkili başlıkları bu şekildeydi. Yarın sabah saatlerinde Çin'de açıklanacak önemli bir, e, veriyle birlikte, enflasyon verisiyle birlikte yoğun bir veri takvimi piyasaları bekliyor. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.